Nasılsınız? Selamlar. Kelt açılımı yapacağım bugün. Üç tane deste var. Birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste. Ee, birinci destenin kristali ametist. İkinci desteninki kristal kuvars. Ve üçüncü desteninki de böyle muhteşem bir pirit taşı. Lütfen bir tane deste seçin arkadaşlar ve birazdan buluşalım. Birinci desteyle başlıyorum. En temiz kanaldan en doğru bilginin akmasına niyet ediyorum birinci grup için. Hoş geldiniz tekrar. Bakalım bugün sizinle ilgili aklınızdaki kişi bize neler söyleyecek? Sevgili birinci deste, ne yaptınız siz ya? Bir yıkım yaşamışsınız. Şu an aranızda ayrı olanlar olabilir. Yani çok beklenmedik bir şok yaşamışsınız. Bazılarınız sırtından bıçaklanmış olabilir. Bazılarınız ihanete uğramış olabilir aklınızdaki kişi tarafından. Bir şekilde istemediğiniz ve beklemediğiniz bir anda bu ilişkiyle ilgili hayatınız değişmiş diye görüyorum ben. Ee, ama bir yandan da öyle bir dönüşüm yaşıyorsunuz ki e, bir aydınlanma yaşamanıza da neden olmuş bu durum. E, artık bazı ertelemeler, e, sürüncemede kalan konular sona ermiş diye görüyorum. Yani böyle bir şey şak diye oluvermiş. Hani yıldırım çarpmış e, bir anda sizi. E, ama e, bu yıkımın ardından öyle bir ayağa kalkıyorsunuz ki, çünkü geçmişte yaşadığınız güzel anlar, güzel duygular, paylaştığınız güzel şeyler her neyse Ee, geleceğe çok pozitif bir etkide bulunuyor, onu söyleyeyim. Tekrar eski aşkınız tekrar gündeme gelebilir. Yani ex partner burada hortlayabilir, öyle söyleyeyim size. Ee, çünkü iki taraf da eskiyi düşünüyor diye görüyorum ben burada. Ve daha sağlam bir adımla, para ası, daha somut bir adımla, daha akıllıca ve aklı başında bir şekilde, daha ileriyi görerek bir başlangıç yapmaktan bahsediyor bana para ası burada. Şimdi burada kılıç üçlüsü gerçekten çok acı çekilmiş. Öyle bir büyük üzüntü yaşanmış ki e, ya bir ihanet oldu bir şekilde, ya acı bir son oldu, ya bir takım yanlış anlaşılmalar oldu. Burada gözyaşı dökülmüş çok. Burada çok canlar acımış diye görüyorum. Ama e, durum her neyse siz e, affetmeye yani uygun görüyorum sizi. Affedebilecek konumda görüyorum ben sizi. Bakın muhtemelen e, dürüst davranmadı partneriniz size. Sizden bazı şeyler sakladı. E, kaçtı. Yüzleşmek istemedi. E, kimileriniz için bu böyle çok utanç verici bir sırrın ortaya çıkması bile olabilir. Hani bu yaşadığınız şok hiç beklenmeyen bir sırrın ortaya çıkmasıyla ilgili olabilir. Fakat öyle veya böyle buradaki gözyaşı her neyse, buradaki dönüşümünüz, yıkımınız, yaşadığınız şok her neyse, geçmiş kökler, nostaljik bağlar e, o kadar e, güçlü ki, hani geleceğe olan etkisi o kadar güçlü ki bu bağı bir türlü yıkmıyor. E, sabır ve dengeyle, uyumla siz dengeyi buluyorsunuz arkadaşlar bu ilişkide. Bazı e, durumlarda denge kartı bize uzlaşmayı da anlatır. Yani orta yolu bulmaktan bahseder. Ve siz bu yıkıma rağmen, bu bitişe rağmen, bu ihanete rağmen diyeyim, bu kişiyle bir e, orta yol bulma niyetindesiniz. Zaten o da size tutkulu bir şekilde gelme niyetinde, bir şeyleri başlatma niyetinde. Çünkü e, bu fırsat halen bitmiş gözükmüyor onun için. Bu anlamda cesur e, ve e, bir şeyler yapmak istiyor. Heyecanlı ve enerjik bir şekilde size gelmek istiyor. Evet, burada görüyorum üzüntüler var. Olumsuza odaklanmak var. İstediğiniz gibi gerçekleşmemesi var. Hayallerinizin, beklentilerinizin istediği gibi sonuçlanmaması var. Ama burada siz affediyorsunuz diye görüyorum birinci deste. Siz bu kişiyi affediyorsunuz. Ve olan her şeyin bir sanki nedeni var gibi bir sonuç çıkıyor burada. Bir nedene bağlanıyor bu durum.
Evet. Bir azimle, yeni bir enerjiyle, itici güçle bir başlangıç var burada. Şimdi bu arkadaş muhtemelen sizden özür dileyecek ya da bir şekilde ee, diyecek ki psikolojim iyi değildi, çok kaygılıydım, işte evhamlıydım, şöyleydi, böyleydi, kendimi toparlayamadım diyecek. Ee, ve e, bu sefer daha planlı, daha dikkatli bir şekilde, daha yavaş ee, ve işte mükemmel zamanlamayla size ulaşacak diye görüyorum. Belki biraz yavaş ulaşır ama öyle veya böyle bu kişi, buradaki kişi yıkımlara rağmen tekrar hayatınızda var olduğunu görüyorum ben arkadaşlar. İlginç çıktı birinci grup. Ben şaşırdım yani. Burada çok acı çektirmiş size, onu görüyorum yani. Bir ihanet, bir üçgen durumları olabilir. Dediğim gibi sırtınızdan vurabilir, sizden sakladığı çok büyük bir sırrı ortaya çıkmış olabilir. Öyle veya böyle affettiriyor kendini. Bir başlangıç yapma niyetinde. Siz düşünün, taşının, karar verin. Burada e, olay sizin elinizde. Ne, ne olacağı, nasıl sonuçlanacağı size bağlı. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İkinci desteğe geçelim artık. Pembe kuvars taşını seçen sevgili arkadaşlarım, hoş geldiniz. Sizin adınıza en temiz kanaldan en doğru bilgiyi almaya niyet ediyorum. Farkındalığınızın artmasına niyet ediyorum. Bakalım aklınızdaki kişiyle ilgili durumlarınız neymiş? Kaldığı için bunu alıyorum. İkinci deste hoş geldiniz arkadaşlar.
Bir şeyler askıya alınmış, bir şeyler beklemeye alınmış. Bu kişi sanki e, özellikle hatta belki de böyle altı ayla bir senelik bir süreci düşünürsek bazı şeyleri bir beklemeye almış, bir durdurmuş olarak görüyorum. Çünkü bakış açısını değiştirmek istiyor konuyla ilgili. Aslında bir şeyler çok fazla harekete geçmiş, başlamış, o döngü başlamış ama bir anda tıkanmış diye görüyorum ben burada. İlerlememiş yani. Ee, bu arkadaş biraz egoist bir insan olabilir. Ee, kendini böyle çok etrafa göstermek isteyen bir insan olabilir. Ama bir, bir şekilde de fedakarlık yapma e, rolünde mi diyeyim? Yani ben hep işte şu konudan dolayı vaktimi buraya ayırıyorum, şu kişiyle ilgili vaktimi buna ayırıyorum diyerek sizi biraz ertelemiş olarak görüyorum. Bu kişi bir ebeveyn olabilir, bir baba olabilir, e, orta yaşın üzerinde bir kişi olabilir. Dolayısıyla katıdır, kuralcıdır. E, kendi istediği zaman, koşulları müsait olduğu zaman bu ilişkiye e, zaman ayırabilir, e, yönetir. İlişkide neyin ne zaman olacağını yöneten kişidir. E, evet, size belki de duygularını hiç göstermedi. Belki de hep böyle duygularında cimri davrandı ama bu kişi zaten normalde de hani pinti biri olabilir hayatında. Fakat sizi e, kaybetmek istemediğini söyleyebilirim ama burada sanki kaybetmek istememe duygusu, hani sanki siz onun bir e, eşyasısınız da o eşya gibi, o eşyayı kaybetmek istemiyor gibi bir duygu var burada. Anlatabiliyor muyum? Çok böyle duygusal bir kişi olduğunu görmedim ben bu kişinin. Ee, daha çok enerjik, yaratıcı, böyle tutkularıyla hareket eden despot bir insan olarak görüyorum ben bu insanı. Çok ateşli bir erkek e, gibi davranmış olabilir size, gibi değil, öyle zaten. Çok tutkulu, ateşli bir erkek gibi görüyorum ben. İstediğini hemen yapmak isteyen, aceleci davranan, e, hemen ortamlara giren ve sonucu görmek isteyen, sonuç odaklı biri olarak görüyorum. Fakat e, bir yandan da rakipleriniz olduğunu görüyorum ya da bir engeliniz olduğunu görüyorum. Çünkü bu iş, işin bu şekilde askıya alınması, ya kendi engelliyor bu ilişkiyi ya gerçekten bu ilişkinin ciddiye varmasıyla ilgili kendinin bir koyduğu engel var ya da sizin bir rakibiniz var diye görüyorum. Burada aslında sizinle huzurlu, güzel zamanlar geçirmek istiyor. Ancak bir üçgen durumu var burada sanki arkadaşlar, ya da bir ihanet var. Gene kılıç üçlüsü çıktı burada. Ne var? Bir e, hayatında başka bir insan mı var bu kişinin ya da sizi bir başka kişiyle mi aldattı? Anlatabiliyor muyum? Burada bir üçüncü kişi teması var. Üçüncü konu teması var. Ve bir kararsızlık. İki konu arasında devam edemeyen, karar veremeyen bir insan var. Ve o kararını da verebilecek gibi gözükmüyor.
E, bu kararı veremeyip e, sırtını dönüp giden biri var burada gördüğüm kadarıyla. Çünkü uğraşmak istemeyen, araya mesafe koyan bir insan var. Şu an bu durumu bekletiyor, bilinçli bir şekilde bekletiyor. İlerlemeyi durdurmuş. Aslında güzel planları varmış sizinle ilgili. Bir yuva kurmak, belki ciddi bir ilişki ama olmamış. Çünkü araya dediğim gibi başka şeyler girmiş. Ve kendisi de bu konuyu zaten bu şekilde olsun diye de bırakmış. Hani sırtını dönmüş gitmiş, uğraşmak yerine, mücadele etmek yerine bu konuyu beklemeye almış ve sırtını dönmüş. Size mesafe koymuş olarak görüyorum arkadaşlar. Durum bu. Bilgilerinizi sunarız. İkinci deste. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ne görüyorsam onu söylüyorum. Hiçbir zaman e, umut tüccarlığı yapmadım. Yapmam da. E, o yüzden duydukları hoşuna gitmeyen arkadaşlarım varsa kusura bakmasınlar diyeceğim. Çünkü e, hayat toz pembe değil maalesef. Gerçekleri görmemiz gerekiyor. Şimdi üçüncü desteğe geçiyorum arkadaşlar. Bakalım sevgili üçüncü deste, üçüncü grup, sizleri neler bekliyor hayatınızda bu kişiyle ilgili? Biraz ayrıntı alalım bakalım. Evet. Oo. Evet, pirit taşını seçen üçüncü deste. Hoş geldiniz. Bir dönüşüm yaşatmış bu insan size hayatınızda. Bir dönem bitmiş, böyle kanırtarak bitmiş bir dönem yani. Siz gerçekten o eğitiminizi tamamlamışsınız o süreçte. Sizi çok güzel eğitmiş bu. Karmik bir eş olabilir bu kişi sizin hayatınızda. Çünkü ayrılıyorsunuz, tekrar barışıyorsunuz. Yıkı, yıkım yaşıyorsunuz, tekrar barışıyorsunuz. Bir şey bitiyor, tekrar başlıyor. Böyle bir şey gördüm ben burada. Ee, ama çok da birbirinize karşı tatlısınız. Yani Ayrılık acı verirken barışma da o kadar mutluluk veriyor size bu insanla. Böyle bir döngü haline gelmiş bu durum. Ee, biraz e, bu aklınızdaki kişinin daha ılımlı olması, daha uysal olması, daha mütevazi yaklaşması, daha şefkatli olması bu ilişkiyi kurtaracak gibi gözüküyor. Çünkü güneş kartı her zaman ilişkiye parlayan, e, sağlıklı bir e, noktaya getiren, mutluluk getiren, yeni başlangıçlar getiren bir karttır. Burada bu vatandaş biraz sanki sizin ilişkinizden sıkılmış gibi gözüküyor. Yani artık o rutinden sıkılmış ya da e, ilgisini çekmiyor artık bu ilişki ya da fazla sıkılgan bir insan ya da ona sunulan tekliflerden çok memnun değil, e, kafası başka yerde, e, tatminsiz bir insan diye algıladım ben. Ve sürekli böyle bir mola veren, sürekli bir yorulan, bir işte beni bir salın diyen, e, sizi belki kendinden uzaklaştıran bir yapıda olabilir ya da iletişimi kesen bir insan olabilir. Yani yalnız kalmayı tercih eden, meditasyon yapmayı, biraz zamana ihtiyacım var demeyi tercih eden birisi olarak görüyorum. Aslında sezgileri çok güçlü bir erkek bu. Size karşı da çok fazla yoğun duygusu olan bir erkek. Kaprisli bir erkek olabilir. Öyle hissettim ben burada. Eee, yani mızmız mı diyeyim? Biraz kaprisli ve mızmız bir adam olabilir bu kişi. E, fakat siz birkaç kere ayrılmışsınız diye görüyorum. Gerçekten yıkımlar yaşanmış bu ilişkide. Bitişler, şok edici yıkımlar, bitişler yaşanmış. Bayağı bir dönüşmüşsünüz, evrilmişsiniz siz bu ilişkinin. Evrilme olmuş yani evrim geçirilmiş diye e, söyleyebilirim. Ama öyle veya böyle bir şekilde bir başarı kazanılmış, bir şekilde bir, bir zafer kazanılmış e, ve e, pozitif anlamda e, olay de, dönmüş, değişmiş diyeyim yani. Şimdi e, sonuç kartı, siz aslında bu kişiye ihtiyacınız yok, ben size öyle söyleyeyim. E, maddi bir burada refah görüyorum ben size bu ilişkide. E, ya da şöyle söyleyeyim, hani e, bir elim yağda bir elim balda konumundasınız aslında. Siz istersen gel, ben buradayım ama gelmezsen de benim başka hayranlarım var. Benim etrafımda beni isteyen başka kişiler var diyen bir konumda gördüm sizi arkadaşlar. Sizi tebrik ediyorum. Umarım uyumlanmışsınızdır. üç deste bugün böyleydi. Kelt açılımı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.